Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Minecraft'ı gezeceğiz arkadaşlar. Bu sefer daha farklı bir şey yapacağız. Hemen biraz şu dağlarda zümrüt çıkar diyorlardı arkadaşlar. Onu merak ettim. Dağda zümrüt aramak istiyorum. Ticaret için çok önemli. Ama dağda zümrüt çok önemliymiş arkadaşlar. Demir de çıkıyor. Demir hiç benim arkadaşlar yeri. Bura nasıl bir yermiş böyle ya? Sandık var arkadaşlar. Hemen gidelim şöyle. Şurada da sandık var bu arada. Ama dikenli şöyle bir atlasam. Ben bunu niye atıyorum arkadaş? Şöyle kıralım. Hop. Evet arkadaşlar. Oo, ne diyorsun sen? Zırh çıktı arkadaşlar. Bunlar bizim için çok önemli. Oo, çok sevindim bak. Balta da çıktı. Hasar 8. Oo, ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? <laughs> Ne kadar mutlu oldum. Üst katta da bir şey vardı değil mi arkadaşlar? Gidelim hemen. Yani şöyle şöyle şöyle. Bunda bir şey var mı? Yok. Bu sefer buna koymamışlar arkadaşlar. Oo! <laughs> Sevinmekten öksürdüm ya. Ve bu ne? AWM çıktı. AWM ve 8 mermisi var. İyi. Güçlü bir silah. Talon çıktı. Kevlar nasıl bir şeyse. Namlu çıktı. Bunlar açılmıyor mu arkadaşlar? Neyse biz buradan hızlıca ayrılalım. Evet, AWP'nin ama dürbünü yok arkadaşlar. Dürbün nasıl bulacağız? Nasıl? Nasıl? Nasıl bulacağız? <laughs> Şöyle gidelim. Şurayı kıracağım ya. Bir dakika. Şunu yerine hop. Hop. Hemen gidelim. Evet. Nerede silah masamız bizim? Buradaydı arkadaşlar silah masası. Evet, bunun için dürbün ne istiyor? Zero amatist. Tamam, biz bunu yapacağız arkadaşlar şimdi. Amatist, demir, redstone. Sanırım doldu burası biraz. Amatist, demir. Bir şey koymamışım. Kalkan var, kalkan kalsın. Bir atalım. Şuraya koyalım. Boş çekmece arkadaşlar. Ağaçları, bunlar hepsini koyalım. İngiliz anahtarı. AWM'yi şöyle almak istiyorum. 4 hepsi bende. O bir tane ateş edesim var arkadaşlar. O kadar güzel duruyor ya.
Buradaki demirler falan bir şeyler. Burada işte maden yapmıştık hatırlarsanız. 26 diamond bir de blow var. Bu kadar diamond topladık arkadaşlar. Sonra işte kömür, mömür falan işte arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar daha maden yapmamı istiyorsanız söyleyin bana. Bu demir nerede? Hemen şöyle redstone. Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar. Dürbünümüzü yapacağız şimdi. Dürbün için ne istiyordu? Ürettim gitti. Ve dürbün nerede? Aha da burada. Bunu nasıl birleştireceğiz onu merak ettim. Buraya mı koy? Bununla bir şey mi yapacağım acaba? Ben bunları niye alamıyorum? Aa, taş yapıyormuş sadece bu. Başka makine gibi bir şey yok mu arkadaşlar? Vay be dedem, vay be dedem. Sen adamın dibiydin lan. Neyse bu senin için ışık olsun. Burada adam izliyordu televizyonunu var ya, adam izliyordu. Ne güzel odası da varmış var ya. Burada bazı büyük kitaplar var. Bunları daha kullanmak istemiyorum. Şimdi ben bu dürbünü nasıl birleştireceğim? Asıl konu bu arkadaşlar. Şöyle bir şey mi yapacağım acaba? Crafting table koymamışım ben buraya. 2 dakikada crafting table yapacağım arkadaşlar. Bu arada yanımda kuzenim de var, o da izliyor. Yani şöyle. Buraya koyalım. Bence böyle bir şey yapacağız, size söyleyeyim mi? Bakayım. Aa, biz bunu nasıl birleştireceğiz? Anlamadım ki. Paket Timeles Gun Zero. Timeles ne? O şuralara da bakalım. Şöyle böyle de yapalım. Evet arkadaşlar, gene olmuyor. Bu ne? Purple cap. Allah Allah. Garip. 130, 132 tane şey mi yapabiliyoruz? Oha. İnce pencere. Bayağı şey yapabiliyoruz ha. Arkadaşlar. Ne yapalım mesela? Bu ne? Soğan kasası. Evet. Yok mu böyle silah? Gun yazalım şuraya. Olmuyor. Biz bunu nasıl birleştireceğiz? Aa! Biz bunu nasıl birleştireceğiz? Delireceğim ya. Böyle bir şey mi yapacağız? Bakayım. Nerede o dürbün? Niye olmuyor?
Niye olmuyor? Arkadaşlar bunları nasıl birleştireceğiz ya? Birleştirici diye bir şey mi var acaba? Sen ne yapacağız arkadaşlar? Sen ne yapacağız? Şundan birleştireceğiz acaba. Ben ürettim. Allah Allah. Arkadaşlar yorumlara yazın. Nasıl yapılıyor? Dürbünü ürettik. Birleştirmeyi yapamıyoruz. Allah Allah. Kesin şuradan çıkar bence. Dürbün yazalım. Koyun etli dürüm çıktı. Aa, dürüm yapak mı arkadaş sonraki bölümlerde? Dürüm yaparız. Sizin için her şeyi yaparım. Yere gidelim. Yere gidelim. Bence çıkacak buradan. Bu ne? Neptün. Neptün ne arkadaşlar? Oha, ben bunu bulmadım ki daha. Kaburga zırh süslemesi. Gaz maskesi yapabiliriz. Garip garip şeyler var. Levha falan. Levhayı makinelerle yapacağız. Makine yapmak biraz uzun sürüyor. Elektrik katana mı? Oo, yapabiliriz. Ama sonraki bölümlerde. Like atın arkadaşlar. Bir videoya like atın. Chest bomb. Magnet. Katana. Katana yapak mı arkadaşlar? Katana. Ama steel sheet lazım. Sepet var. Oturak var. Böyle bakalım eşyaları inceleyelim. Buhar motoru. Güzel bir şey var. Kılıç katana var bir tane daha. Blue Spirit var. Vallahi güzel bir şey de yok. Yani öyle hoşuma gidecek. Ya şu dürbünü ben nasıl yapacağım? Neymiş? Demirci şapı. Bunu biz elde etmiştik zaten. Var. Bu ne? Aga, zombilerin sesleri gelmeye başladı. Vallahi keseriz isteseniz. Hemen gidelim. Born eggs. Delireceğim arkadaşlar ya. Bu ne? Netherite'dan oluşuyor. Boy. Oo, sol, nasıl kazma lan bu? Demirci, sessizlik zırh süslemesi ne kadar güzel ya.
Arkadaşlar makinelerden anlayan varsa direkt yani beraber oynayalım, makinelerden anlayan varsa. Sculk bomba. Oo, Sculk. Heykel var, heykel. Kil topuyla yapılıyor. Evet arkadaşlar, ilginizi çeken şeylere elmas bloktan yapılıyor. Ya ben bunu nasıl birleştireceğim arkadaşlar ya? Allah aşkına yazın. Yok, burada da yok. Biz birleştirmemiz lazım bunları. Şöyle yapamıyoruz. Gene mi olmuyor? Arkadaşlar valla böyle kullanacağız herhalde. O'ya basarak etkileşime geç diyor. Bu ne? Anlamadım. Arkadaşlar. Evet, bu silahı deneyeceğim arkadaşlar. Diğerini de deneyeceğim. Zombi çıksın bakalım. Hop. Vallahi atladım, ha geliyor. Ha. Vallahi tek atıyor arkadaşlar. Kafadan vurunca. Var mı lan başka? Adam olacak var mı lan başka? Zombi sesi geliyor ama nerede? Neredesiniz? Aa, bir tane gördüm. Hop. Öldü gitti aga. Bay nişancı derler aga. Hop, başka var mı? O gizli mekanda kesin çıkar birkaç tane zombi. Çıkmadı. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Çok teşekkür ederim. Bunu da test etmedik daha. Bir dakika, bunu test edelim. Of, mük mük. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Adamın dibisiniz. Ve görüşürüz.